Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomu arayı çok fazla açmamak için bir an önce yüklemek istedim. Normalde daha uzun planlamıştım ama bu sefer ara açılacaktı. O yüzden bugün bu kadarlık kısmını paylaşıyorum. Bundan sonraki kısmı, aslında asıl heyecanlı kısmını bir sonraki videoya denk getirebileceğim inşallah. Çünkü evde bayağı bir şeyler oluyor. Biliyorsunuz ben eşya azaltma işine girdim. Hani minimalizm adı altında bayağı azalıyorum. Gri oda ağzına kadar dolu. Aslında ben o odayı azaltamamamın sebebi oradan çıkardıklarımı stoklayacak dolabımın olmamasıydı. Yani çocukların yazlıkları, kışlıkları, benim kışlıklarım, belli giysiler, bir takım şeyler var, nevresimler var ya da çeyizler var. Çeyizleri şimdi biz hafta sonu annemlere gidiyoruz. Annemlerle göndermeyi planlıyorum. Çünkü ben burada kullanmıyorum. Evde de yerim yok. Annemin evinde dursun. Zaten yakınlar bana. İstediğim zaman gider gelirim. Lazım olduğunda da annemler getirebilirler. Genelde zaten misafir gelince lazım oluyor ekstra durumlarda. O yüzden evden bazı şeyleri annemlere götürmeyi düşünüyorum nasipse. Bugünkü videomda size çok detaylı hani temizlik ya da iş maalesef gösteremeyeceğim. Çünkü kaç gündür öyle bir şey yapamıyorum. Sadece günü kurtarıyorum her gün. Şu an eşyaların bir yeri olmadığı için her şey her yerde. Çocuklar da sürekli hani üstüne dağınıklıklar çıkardıkları için ben sadece günlük işlerimi yapabiliyorum. Çocuklarla iş yapmak ne kadar zor. Yani şimdi büyük kızımın hakkını yemeyeyim. O artık hani 5 yaşına girecek Aralık'ta. O bayağı kendini kurtardı. Hani ona desem ki hani sen boyama yap, işte sen şunu yap, bunu yap desem iş yapmama müsaade edecek olgunlukta, en azından bana yardımcı oluyor. Ama ya küçük kızım 2 yaşında. O gerçekten hiçbir şekilde şu anda iş yaptırmama döneminde. Yani yazık, ona da kıyamıyorum. İlgi istiyor. O da oyun istiyor. Benden bir şeyler bekliyor. Ama yok yani öyle bir zamanım şu an için yok. Evet hani yanlarında durup hani onlarla vakit geçiriyorum ama oyun oynayamıyorum. Bu arada odanın hali buydu. Dolap gelmeden önce boşalttık. Kitaplığı buradan çıkardık. Bu yatağın yerini değiştireceğiz. Kafasının döndüğü yeri değiştireceğiz. Beşiği odadan çıkaracağız. Ve ben gerçekten böyle bir kendimi iyi hissetmeye ihtiyacım vardı. O yüzden kendime bakmaya karar verdim. Birkaç gündür onu da ihmal ediyordum. Çünkü bir kere ipin ucu kaçtı mı kaçıyor. Hepimiz için bence geçerli. Kendimizi bir kere bıraktığımız zaman hep bırakıyoruz ve onun bir sonu olması gerekiyor. Ben bunu çabuk fark edip topluyorum. Hani birkaç gündür böyle Gerginlik değil de hani böyle bir bırakmışlık vardı kendime. O yüzden saçlarımı bir böyle maşalamak istedim. Siz hiç görmediniz maşalı halini. Ondan sonra böyle bir maşa yapayım hem size göstereyim dedim. Saçlarımı kestireceğim. Yani benim için çok radikal şeyler olacak önümüzdeki dönemlerde. Ama her şey sırayla. Önce evi bir yoluna sokmak istiyorum. Ondan sonra kilo vermeye başlayacağım nasipse. Hani onları da hepsini paylaşacağım. Ondan sonraki dönemde de kendime bakım. Hani o kilo verdikten sonra da hemen saçlarımı böyle kısa, küt kestirmeyi düşünüyorum. Daha önce onunla ilgili bir resim paylaştığımda hepinizin yorumlarını okudum. Çok teşekkür ederim. Çok böyle onunla ilgili dönüşler aldım. Ben de o boyda seviyorum aslında ama uzatmak da hep hayalimdi. <laughs> En azından içimde kalmadı. Uzatabildiğim kadar uzattım. Hoş hiç sağlıklı değiller. Uçları çok cansız. Ama en azından böyle arada şekil verip hani kendi kendime oyalayabiliyorum. Bunu tamamen kendim için yaptım. Yani bu saçıma bakmayı ya da kendime bakmayı tamamen kendim için bir şeyler yapmış olmak için yaptım. Çünkü gerçekten evin içinde kendimizi kaybedebiliyoruz, kendimizi unutabiliyoruz o kadar işten güçten, sorumluluktan. Hani çocuklarla ilgili şöyle, hani mesela bir biri bir şey istiyor, bir biri bir şey istiyor. Önce küçük kızım bir şey istiyor, sonra büyük kızım bir şey istiyor. İkisi beraber oynuyorlar. Tam ben mutfağı topluyorum. Sonra tekrar benden ihtiyaçları oluyor. Yani hiçbir şeyi düşünmeye bile zamanımız yok. Yani kendimi planlamaya bile zamanım yok onlar uyanık olduğu sürede. Birkaç gündür de biraz fazla uyudum sanırım. Geçen gün aslında uyandım. Çok erken uyandım. Hatta ben işte 10'da yattım. 3'te falan kalktım ama hiçbir şey yapamadım. 3'ten 7'ye kadar filan ne yaptım diyeyim size. Kitap okudum. Telefonda takıldım. Hiç yapmadığım ve yapmayı sevmediğim bir şeydi. Öyle boş boş vakit geçirdim. İşte aslında ben dağınıklığın insan hayatına zararlarının örneğini yaşıyorum şu an. Hem size göstermiş oluyorum. Ama ben size inşallah yakın zamanda evim düzenli olduğunda ne kadar hayatım değişecek, ne kadar motivasyonum değişecek, işte paylaştığım videolar değişecek, bütün içeriklerim değişecek. Onları da göstereceğim. Evin hali bu halde. Kusura bakmayın, hani ben bir önceki akşam erkenden uyudum, uyuyakaldım ve bu halde kaldı ve güne böyle başladım. O yüzden önce bir kendime baktım, sonra bir eve baktım, sizinle evi paylaştım. Sonra bunları bir toparlamaya çalışacağım üstten. Dolabın kurulumuna gelecekler. Dolap kurulsun ki ben sileyim, bir güzel yerleştirmeye başlayayım. Onun hayalindeyim yani.
Ve geldi kış ayları, geldi hastalık ayları. Yani çocukların ciddi bir rahatsızlığı yok çok şükür ama öksürük, yani çevremde gördüğüm birçok çocuk da var. Hepsi öksürüyor. Benim kızlarım da öyle, bayağı öksürüyorlar. Yani öyle kötü bir öksürük değil ama gıcık geliyor ve pekmez çok işe yarıyor. Ben onlara dut pekmezi veriyorum ikisine de. Ondan sonra ılık bir su veriyorum arkasından. O şekilde bayağı tutuyor yani onları. İyileşmeye çalışıyorlar. Bir ara burunları da akıyordu. Çok şükür o çabuk geçti. Onları da akşam onlar yatarken yatak odasında burunları tıkanmasın diye hep soğan koydum. Çok işe yaradı. Böyle ikiye kestim, yatak başına koydum. Biraz da camı araladım üstten. Üstlerini de kalın giydirdim. Öyle geceleri rahat ettiler o dönemde. Ateşleri falan yok yine ama öyle öksürüyorlar. Uzun zamandır böyle dağınık ev paylaşmamıştım sizinle. Ben de böyle izlerken nasıl ya dedim ama işte oluyor bazen, gerçekten yetişmiyor, olmuyor. Geçenlerde yine yorumlarda birisi bana şey demişti. Hani annenin görevi iş yapmak, çocuklarla oturup oynaması bence uygun değil demişti. Hani onunla bir yazışmalarımız oldu. Belki hani yanlış anlamış da olabilirim ben. Ama ben çocuksu ruhluyum. Burada hani izleyen diğer aynı fikirde olan kişilere söylemek istiyorum. Ben daha çocuk ruhluyum. Ben onlarla vakit geçirmeyi tercih ediyorum ve seviyorum. İşim gücüm burada beklerken içeride onların gönlü olsun diye evet onlarla bir oynuyorum. Onları böyle bir oyuna bağlıyorum. Onların orada oyalanabilecekleri bir ortam sağlıyorum. Arada kaçıyorum. Kaçarak işimi yapıyorum. Yani ben burada işimi yapıp onlar paçamda ağlarken, tepinirken iş yapamıyorum. Bu sefer daha çok geriliyorum. Onun yerine gergin olmak yerine önce onların gönlünce olup, zaten çok kolay onları mutlu etmek. Hani onların yanına gidiyorum. İşte onlarla bir şey yapıp ya da yiyecek bir şey veriyorum ya da beraber orada bir şey yiyoruz. O bile onlara yetiyor. Ondan sonra geliyorum, gene işimi yapıyorum. Çok şükür benim işlerim hani normal düzende yetişiyordu. Ben şu an ekstrem günler yaşadığım için bu kadar karmaşanın içindeyim. O yüzden bir sorun yok benim için. Hani bunalmış durumda Didem Hanım diye söylemişti. Evet, bunalmış durumdayım ama hani bu bunalımım benim dışarıya isyan şeklinde değil. Kendi içimde öyle hani öldüm bittim de değilim. Sadece hani herkes der yani şu anki bu ortamda of der yani of diyorum ama kafamı takıp da buna işte bunaldım işte ne yapacağım böyle diye inanın hiç düşünmüyorum. Ben hep neler yapacağımı hayal ediyorum. Nasıl düzenleyeceğimi hayal ediyorum. Şunu nasıl yapsam, şuraya hangi giysiyi koysam. Hani böyle hep bir düzen arayışındayım ve çok mutluyum yani ben mutlu ve huzurlu bir insanım.
Ben kendimi iyi tanıyorum. Beni geren şeyleri ve üzen şeylerin ne olduğunu biliyorum. Onlardan uzak duruyorum. Örneğin çocukların ben iş yaparken ağlaması beni geriyor. Çok geriliyorum ve ben o ortamı yaratmamak için gidiyorum, başka bir ortam oluşturuyorum. Bu şekilde hem ben gerilmiyorum hem çocuklarım gerilmiyor. Ya da ben beni üzen şeylerin ne olduğunu biliyorum. Onlardan uzak duruyorum. Geri plan tartışmak beni üzüyor. Yani herkesi üzer. Beni daha çok üzüyor. Ben biraz daha duygusal bir insanım muhtemelen. Tartışmaktan genelde kaçınıyorum. Hani pat pat her düşündüğümü söyleyebilen biri değilim. Aslında bu karşı tarafı düşündüğüm için değil. Bu kendimi korumaya aldığım için. Bu da benim yapım. Yani yanlışlarımla, doğrularımla kendimce küçük bir dünyada yaşıyorum. Bu zamana kadar evlerim geniş olduğu için, daha önce de söylemiştim, tekrarlıyorum, çok özür dilerim ama hani denk gelmemiş, dinlememiş olanlar için söylüyorum. Evlerim genelde büyük evlerde yaşadım Ege'de. Her eşyamın bir yeri vardı ama ev küçüldükçe eşyalarıma yer kalmadı. Ben de ne kadar fazla eşyam olduğunu fark ettim. Allah'a şükürler ediyorum. Böylelikle bir azalma sürecine girdim. Sonuna kadar. Yani gerçekten vazgeçmeyeceğim dediğim her şeyden vazgeçme sürecindeyim. Çok yavaş ilerliyor biliyorum ama şimdiden sonra hızlanacak inşallah. Hani depolama değil aslında. Normal kıyafetleri yerine koyabilsem, şurada ortalıktaki bir çamaşır dağınıklığım elden çıksa, ortadan çıksa ben kalanları zaten satarak ve dağıtarak devam edeceğim sürecime. Ama bu ara olması gerekiyordu. Yani şu yavaş giden sürenin olması gerekiyordu. Çünkü uygun eşya seçimi yapmam gerekiyordu. Aldığımız eşyaların maliyetinin yarısını sattığımız dolaptan karşıladık. O yüzden bize çok büyük bir yük oluşturmadı. Kalanı da taksitle ödeyeceğiz. Bundan sonra tek alacağımız şey kızıma bir baza alacağız. Lila'ya almayacağım henüz. O hala beşikte yatıyor. O bazanın altı da benim için çocukların işte kışlıklarını koymak için ya da bazı şeylerini koymak için alan olacak. Nevresim koymak için. Ve her şeyin bir yeri olacak. Ama önümüzdeki videolarda. Yani bu video böyle oldu bugün biraz. Ondan sonra bir de bisküvili pasta yaptım. Aslında farklı şeyler yapmak istiyordum ama dediğim gibi en hızlı, en pratik yapabileceğim şey bu bisküvili pasta. Sadece un, şeker, pirinç unu ve kakao ile hazırlıyorum kremasını. Bisküvilerin üstüne koyuyorum. Bu çocukluğumun pastası. Daha önce de yapmıştım bundan. Çocuklar da çok seviyor. Yine videonun sonuna gelmişiz. Hepinizi çok seviyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.